Sormak istiyorum. Çiftler arasında yaşanan e, problemler, cinsel sorunlar nerelerden kaynağını alıyor efendim? Özellikle son zamanlarda yaşanan ekonomik kriz, e, beraberinde gelen işsizlik, e, çiftlerin bu anlamdaki e, birlikteliğini olumsuz yönde etkiliyor mu?
Öncelikle şunu belirtmeliyim. Yani ülkemizde zaten cinsel sorunlar tam bir kabustu. Yani yaptığımız araştırmalara göre erkeklerin yüzde yetmişinde, kadınların yüzde sekseninde bir cinsel işlev bozukluğu vardı. İşte erken boşalmasından iktidarsızlığa, orgazm olamamaya, zevk alamamaya kadar giden bir yelpazede bunlar gidiyordu.
Evet. Hı hı.
Ekonomik e, sorunlar ve işsizlik bu problemleri arttırmadı, arttırdı demiyoruz. Daha yoğun yaşanmasına, daha acılı yaşanmasına yol açtı.
Hmm.
Yoksa bunlar zaten vardı. Ekonomik problemler körük etkisi yaptı diyoruz.
Evet. Peki hocam ben size bir şey sormak istiyorum. Biraz evvel ele aldığımız olayda da e, sizin de eminim ki dikkatinizi çekmiştir. Bunun gibi her gün bir sürü olay yaşanıyor. Yani çiftler kendi aralarında problem yaşıyorlar belki. E, bir mutsuzluk safhasına giriyorlar. Ondan sonra dışarıya yönelmeler başlayabiliyor. Ve dışarıda e, bulduğu ya da yaşadığı kadınla da erkek yine mutluluğu yakalayamıyor ki. Yine yepyeni bir sorunun daha sahibi oluyor.
Bu neden oluyor? Öncelikle şunun altını çizelim.
Bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Hepimizin iki tane temel ihtiyacı vardır. Birisi bedensel ihtiyaçlarımızdır. Bunlar yemek yeme, su içme, barınma, nefes alma ihtiyaçları. Bunlar karşılanmadığında hızlıca ölüyoruz. Ama ikinci ihtiyaçlarımız ruhsal ihtiyaçlarımızdır. Bunlar nelerdir? Beğenilmektir, arzulanmaktır, adam yerine konulmaktır, önemsenmektir.
Evet.
Ee, ve cinselliği de biz bu bağlamda değerlendiriyoruz. Şimdi karı koca birbirinin ruhsal ihtiyaçlarını karşılamadığı zaman aralarında yavaş yavaş uçurumlar oluşmaya başlıyor. Zaten ülkemizde evliliklerde karı koca konuşmuyor. Duygularını paylaşmıyor. Birbirinin akıllarını okuyor. Birbirlerine güzel sözler söyleyerek ruhsal ihtiyaçlarını karşılamıyor. Birlikte kaliteli ve ortak zamanlar geçirmiyorlar. Çocuklarının geleceğiyle ilgili, sorumluluklarıyla ilgili ortak bir yaklaşım sergileyemiyorlar. Ardından ekonomik konularda da çok ciddi çatışmalar yaşıyorlar. Bunların içerisine de cinsel problemler girdiği zaman bir bataklık içinde çırpınan insan gibi çırpındıkça batıyorlar. Çözümü nerede arıyorlar? Dışarıda birisi eğer ona güzel bir söz söylediyse, ruhsal ihtiyaçlarını karşıladıysa, beğenir, beğenir bir gözle baktıysa, ona dikkat ettiyse, ona güzel sözler söylediyse, kişinin gönlü o tarafa doğru kayabiliyor ve aldatmaların arkasındaki yatan en büyük nedenlerden biri evde ruhsal ihtiyaçların karşılanmamasıdır ki hepimizin ihtiyacı bu.
Hmm. Evde ruhsal ihtiyaçların karşılanmaması bu aldatmaları demek ki arttırıyor.
Tabii ki arttırıyor.
Peki Cem Keçi hocama hemen sormak istiyorum. Sizin sorularınızı da alacağım. Telefonları da alacağız ama e, dışarıya yönelmelerde de başka problemler çıkıyor. Bu sefer onlar yine eve yansıyor. İyice mutsuzluk artıyor.
Burada iki tane şey var.
Sonrasında ne oluyor?
İki yol var. Birincisi dışarıda da aradığını bulamayan insan daha çok öfkelenebiliyor, daha fazla arayışa girebiliyor ve işin içinden çıkılmaz bir noktaya iş gidebiliyor. Çünkü yalan yalanı getiriyor.
Doğru.
Ama bazen şöyle şeyler de görebiliyoruz. Aldatma evdeki ilişkiyi daha kaliteli hale de getirebiliyor. Çünkü aldatan erkek dışarıda e, ne yapabiliyor? Daha kendini iyi hissettiği zaman suçluluk duyguları içerisinde evine e, biraz daha hoşgörülü yaklaşabiliyor. Bunun üzerine Kadın ruhsal ihtiyacı karşılandığı için kocasına karşı biraz daha ilgili olmaya başlayınca sistem dengeye gelip arkadaşımız aldatmaktan vazgeçebiliyor. Olayın bir de böyle bir boyutu da var.
Ama bu çok ender. Bu çok çok
Çok nadir bir durum.
Ya da
çok ender.
Tabii.
komple gidiyor, dışarıdaki daha iyi, daha genç diyor.
Evet, evet. Komple de gidebiliyor.
Ya da komple gidiyor, karısını iyice gözü görmüyor.
Ama her ikisi de yaşanabiliyor.
O da olabilir.
Her ikisi de yaşanabiliyor. Ama hiçbir zaman biz aldatmayı savunmuyoruz. Aldatma zaten Türk Aile Birliği'nin yapısına zarar veren en önemli konulardan biri. Ama önemli olan aldatmanın üzerine gitmek değil, neden aldatma durumunun meydana geldiğidir.
Evet. Evet.
Her iki taraf da burada sorumluluğu kendisinde arayacak. Yani aldatan erkek suçlu değil. Aldatmaya yol açan kadın da neyi eksik yaptığını düşünürse ve bu konuda sorumluluk alırsa kocasıyla tekrar sağlıklı bir ilişkiye girebilir. Ama onu suçlayabilir, onu aşağılayabilir, ona küfredebilir ama bu sorunu çözmez. Buradan ben sesleniyorum. Böyle bir durum yaşayan kadınlara bu konuda kendi sorumluluğunuzu lütfen düşünün. Mesela anne olduktan sonra kocanızı ihmal mi ettiniz? Fiziki yapılanmalarınızda değişiklikleri önemsemediniz mi? Ya da kocanızın bazı ruhsal ihtiyaçları vardı da onları görmezden mi geldiniz?
Ama hocam ben katılmıyorum. Yani bir insan anne olduğunda tabii ki kilo alacak. Anne olduğunda tabii ki ilk yıllarda evladına daha çok e, önem verecek.
Ben kilo için bahsetmedim.
Yani erkekler ne bekliyorlar anlamıyorum ben.
Hayır, kilo için değil. Kadın şöyle evlendiğinde kadın anne olmaya başladığı zaman kadınlığını bir tarafa bırakıp anneliği kutsal olarak gördüğü için erkeği ihmal etmeye başlıyor. Burada fizik yapıdan bahsetmedim. Tabii ki olacak.
Ama demek ki erkek de yeterince tahammüllü ve sevgi dolu yaklaşmıyor o kadına.
Ben diyorum ki zaten bakın bu doğru bir şey değil. Ama her iki tarafta bu erkek aldatmaları için de geçerli, kadın aldatmaları da için geçerli. Önemli olan benim bu aldatmadaki payım ne? Kişi bunu düşünür, kendi eksikliğini giderebilirse evliliğini kurtarma şansı var. Ama öfkeyle, bağırma, çağırmayla evliliğini kurtaramaz. Ben yol öneriyorum burada.
Peki e, bir evlilikte cinsel sorunların başlama sinyalleri ne şekilde alınır?
İlk geceden başlar bunlar. İlk gece nasıl başladıysa olaylar yavaş yavaş o noktaya doğru gider.
Nasıl yani?
Ülkemizde ben dahil cinsel eğitim alan bir Allah'ın kulu yok.
Ya
Eğitim almış olmak cinsel konularda bilgili olmak anlamına gelmiyor.
doğru.
Ve özellikle üniversite mezunlarında, bilgili insanlarda çok daha fazla miktarda cinsel bozukluk görülüyor.
Aa,
Neden? Çünkü biz anadan doğma sanki cinselliği biliyoruz. Biz anadan doğma anneliği babalığı biliyoruz. Bakın bir ehliyet alırken bile öncelikle sınava giriyorsunuz, okuyorsunuz ve pratik yapıyorsunuz. Anneliğin, babalığın ve cinselliğin pratiği yok.
doğru.
Ülkemizde evlilik öncesi cinselliğe sıcak bakılmıyor. İnsanlar bu tecrübelerini ilk gece öğreniyorlar. Kadın korkuyor, acıyacak, kanayacak, yırtılacak, delinecek, patlayacak korkuları var. Erkek korkuyor, ya benim e, böyle bir sertlik yaşayamazsam e, ve eşimi tatmin edemezsem, başaramazsam, dışarıdakilerle kanlı çarşaf gösteremezsem korkuları var. Stresli ve gerginlikle yaşanan ilk geceler kabustur.
Hala bu devam ediyor mu bu e, alışkanlık?
Hala yıl iki bin dokuz Türkiye Cumhuriyeti'nde bunlar hala yaşanıyor.
Ya
Hala ilişkinin nasıl yaşanacağını bilmeyen binlerce insan var. Ben on beş yıldır bu alanda çalışıyorum.
Hep şunu söylüyorum, artık bundan daha fazlasını duyamam dediğim gün büyük konuşmuş oluyorum. Çok daha acı tablolar duyuyorum ve çok üzülüyorum. Çünkü burada e, neden annelik babalık eğitimi vermiyoruz, cinsel eğitim vermiyoruz, ergenlerimize eğitim vermiyoruz, bu çocuklarla ilgilenmiyoruz.
Doğru.
Ne yapıyor bu çocuklar? İnternetten öğrendikleriyle, arkadaşlarından duyduğu yanlış bilgilerle cinsellik yaşayınca sorunlar başlıyor. E daha sonra e, ilk üç yıl evlilikte çok önemli.
Öyle mi?
Tabii çok önemli ve zaten biz ne diyoruz? İlk üç yıl sakın çocuk yapmayın.
Evet.
Öncelikle kendinizi tanımaya çalışın.
İlk üç yıl çocuk yapmayın diyor hoca.
Bedeninizi tanımaya çalışın.
Evet.
Eşinizi tanımaya çalışın. İlk üç yıl içindeki her şey çözümlenebilir. Ama üç yılın sonunda eğer hala bir şeyleri çözemediyseniz bir uzmana yardım alın diyoruz.
Hmm. Evet. Peki.